Ulan Alev.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte görmüş olduğunuz gibi Luna Park açıldı. Evet, Luna Park açıldı. Bu arada gelin göstereyim size bir şeyi.
Ben bugün
Bir şey göstermem lazım. Ya çok güzel bu kısmı. Ben bayılıyorum bu kısmına. Bakın.
Kahvaltı kadar.
Bayıldım doğrusu. 1, 2, 3. Başladı ya. Tıkladık. Aa, çok güzel değil mi? Karakterimiz gidiyor. Bakın.
Arazi aracını hazırlıyor.
Burada gidiyor. Çok eğlenceli. <laughs> Eğlenceli. Ama korkutucu da. Hayır, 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 hayır. Hayır. Allah. Korkutucuydu bu. En korkutucu olduğunu zaten biliyorum. Ve burası çok eğlenceli. Bu şaka maka değil, çok eğlenceli.
Kara listeye yazıyor.
Daha 7 yaşında bile olsam eğlenceli. Demek ki eğlenmenin yaşı yokmuş. Aa, kendisi gönderiyor. <gasps> Ya bize şu manzaraya bakın. Çok güzel. Harika.
Öncelikle
Allah. Allah Allah Allah. Bu arada arkadaşlar çok güzel değil mi? Dönüp dönüyor, sonra buraya geliyor. Ve alkışlarla geldik buraya. Evet, görmüş olduğunuza göre böyle burası. Şimdi buraya gidelim.
savaşacağız, hiçbir şeye boyun eğmeyeceğiz.
Bu arada benim şeyde kulaklığım var. Evde. Evde mi? Zaten evdeyim. Tövbe tövbe. Ben ne diyorum?
Sadece bize bakmıyorlar.
Allah'ım yarabbim. Allah'ım yarabbim. Lan başka yerler var mı?
Ben başladım.
Başka yerler var mı? Lütfen açın şurayı. Ya. Arkadaşlar başka yerlere bakıp geliyorum. Geliyorum mu? Zaten buradayım. Wow, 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 wow.
Çok güzel duruyor.
Ama yine aynı yere geldik. Bu arada arkadaşlar burada bardaklar var. Çok güzel. Pengu, pengu, pengu. Bık bık. Burada ben fotoğraflar çekildim.
Çıkmıyor ki.
Yani ben çok beğendim. Burası neresi bilmiyorum.
Bulamıyorum işte.
Ama şunu deneyeceğim. Şöyle atayım.
Ne yapmıştım söyle.
Burası neresi? Bilen var mı?
Gerçekten beni sevdiğini.
Galiba bir oyun olacak burada ama daha zamanı gelmemiş gibi.
Niye diye soruyorum.
Hadi şimdi başka bir yere gidelim, gidelim, gidelim.
Çok sevdim.
Şimdi oyunun yaşı olmazdı. Neyse neyse.
Benim için yaptığı her şey,
Bakın burada bir fotoğraf çekildik.
bana verdiği her söze, her şeye
Bu güvenliğe verdim bu fotoğrafı da.
inanmak.
Saçma.
Sen lütfen.
Bekle.
İyi bakalım. Öyle olsun.
Ben kıyafetimi nereye koydum? Hayır ya. Zaten bir tane daha kıyafet alabilirim değil mi? Aman neyse. Aman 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 aman. Aman. Dı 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 dı. Ay. Dı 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 dı. Dı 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 dı. Telefon çalıyor ama umursamayacağız. Ve gidip eğlenmemize devam edeceğiz. Ama eğlenme yeri bu kadar. Yahu! Görünüşte o kadar şey gösteriyordu. Boşuna mı bu? Sen şöyle gidemiyor musun? Aa. Gidebiliyormuş ama biz gitmeyeceğiz. Buraya geri geldik. Evet, evet, evet. Alkışlar. Ne oluyor be? Neyse, boş verin. Annem bu arada içeride şey yapıyor. Süpürge. Zaten evde olduğumuza göre. Ya bekleyin ya, şu manzaraya bakmak istiyorum.
Nasıl olur abi sen dedim. Oğlum ben bulurum.
Aa!
Her yerde gözüm kulağım var bir anla.
Gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Aa! Çok eğlenceli. Kalkın, videodayım. Ama şapşap etme.
Şap şap etmeyeyim mi?
Allah. Evet. Güzel.
Ne olacak canım?
Olsun. Arkadaşlar geldik şimdi.
Arkadaşlar ben de varım. <laughs>
Çok şap şap etme.
Ne olacak ya? Bir şey olmaz.
Neyse neyse.
Neyse. Neyse neyse. Oh. Aşkım benim.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar siz hiç böyle güzel oynayan bir çocuk gördünüz mü? Ela'nın kanalına abone olmayı ve videosunu likelamayı unutmayın.
<laughs> Daha videonun sonu gelmedi.
Os. Oh.
Bu arada arkadaşlar az önce yanımdaki
Telefon mu çaldı? Hayır.
Hayır.
Ha? Hayır.
Hayır.
Çaldı.
Evet, ben de sıra.
Çalmadı anne.
Dı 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 dı.
Çaldıysa da git bak, bana ne? Senin telefonuna da mı ben bakacağım?
Yalancı aşk.
Evet.
Ama şunu boş verin. Hadi.
Ela çaldı mı telefonu?
Hayır.
Sen duymuşsundur kesin.
Ben duymadım.
Çok mu kaçırdık ya? Niye böyle oldu?
Yani sanırım biraz kaçırdım.
Bekleyin.
Ama bir şey söyleyeceğim. Ben
Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.
şu ana kadar
Görüşürüz.
sana soracağım ama bu şeyi görmedim sen.
Civcivler.